Bu en tehlikeli ev sahibidir. Bu eve hangi kiracı gelirse gelsin onu bayıltır, gözlerini ve kulaklarını çıkarır, iğne iplikle diker ve sonra diri diri zeminin altına gömerlerdi. Birkaç yıl içinde tüm ev yaşayan cesetlerle doldu. Bir gün yeni bir kiracı olan Anna bu eve geldi. Yaşlı çift onu büyük bir sevgiyle karşıladı. Onların masumiyetini gören Anna da evde rahat bir yaşam sürmeye başladı. Ancak bir gece uyumadan önce Anna duvardan garip sesler duydu. Elini yavaşça duvarda gezdirmeye başladı. Sonra aniden gizli bölmeler buldu. En küçük bölmeyi açtığında içinde garip şişeler saklanıyordu. Büyük bölmeyi açtığında içinde kurumuş bir ceset yatıyordu. Bunu gören Anna çığlık attı. Sonra ev sahibesi kapıya geldi ve ne olduğunu sordu. Anna kötü bir rüya gördüğü yalanını söyledi. Ancak yaşlı kadın sırrının ortaya çıktığını anladı. Anna'yı kapıyı açması için kandırmaya başladı. Ancak Anna kabul etmedi. Tam o sırada ev sahibesi kapıyı itti ve içeri girdi. Anna yakınlarda duran bir şeyi alıp bayılttı. Anna diğer merdivenlerden koşarak çıktı. Ama sonra yaşlı ev sahibi önüne çıktı. Anna'yı yakaladı ve ona iğne yaparak bayılttı. Anna kendine geldiğinde yaşlı kadın elinde bıçakla onu ameliyata alacaktı. Aniden kapı zili çaldı. Kayıp kızını arayan bir adam gelmişti. Kadın onu içeri davet etti. Bu arada ilacın Anna üzerindeki etkisi geçmeye başlamıştı. Pencereye sürünerek gitti ve uzun bir çabadan sonra koşup aynı adamın arabasına saklandı. Ama sonra yaşlı çift adamı öldürdü ve cansız bedenini arabaya koyup kaza süsü vermek için götürdüler. Araba yavaşça hendeye düştü. Ama neyse ki Anna ölmedi. İnsanlar onu kurtardı. Hastanedeki tedavisinden sonra sağ salim ailesinin yanına döndü. Artık ailesinin ona bakacağını düşünüyordu. Ama zamanla Anna derin bir depresyona girdi ve bir gün aynı misafirhaneye geri döndü. Kendini yaşayan bir ceset olmak için teslim etti. En karanlık bodruma gömüldü çünkü bu onun için en iyi sondu.